Bugün sizlerle Mecha Crow alıyoruz. Bir sonraki bölümde Nani alıyoruz arkadaşlar. Bir Mecha Crow'umuzu alalım. Abimin hesabını hem de. Çok güzel ya. Çok güzel. Abimin arkadaşının hesabında zaten Mecha Crow vardı ya. Biraz maça gidelim. Ana! Neyse unutmuştum. Neyse boş verin. Birazcık maç atak. Aa tarzı. Dalma. Ben kötü oynarım belki Crow'la. Zaten abimin bir tane hesabını bana verdi. Hesabında Crow var. 600 kupa yaptım Crow'unu. Kaç eksi yiyeceğim bilmem. Sen de 600 kupa yaptım. Hatta Crow 650 idi herhalde. Ben ne dalıyorum? Arkadaşlar bir eksi yedik. Bir mi? Evet, fena değil. Abim güzel, iyi, teşekkür ederim eksi yediğin için diyor. Hem. Şimdi birazcık Nani'nin oynayışı geldi bu arada arkadaşlar. Bakalım biraz. Abim de oradan bakalım bakalım <laughs> diyor. Alacağız ya. Ne lan? Ne diyorsun? Zombi gibi sesi çıktı. Neyse şunu alalım. Acaba bunu bekletsem, böyle bekleteceğim dur. Full dönsün. Sanki kutu kutu pens yapıyorsun. Neden kendiliğinden öldü arkadaşlar? İlk defa gördüm bunu. Neden kendiliğinden öldü bu? Yoksa ben bir yere mi çarptırdım? Dur bakalım bir daha deneyeyim. Benim akılsızlığım. <laughs> Arkadaşlar ben bu işi beceremiyorum. Daha demin nasıl becerdim bilmiyorum. Dur bakalım. Belki o... <laughs> Neyse ben yapamıyorum arkadaşlar. Nani geldiğinde oyna, siz dener, yani denersiniz siz Nani'yi. Bir Gale ile maç atalım.
Slow and steady wins the race.
Kuravıyla oynayamıyorum. Artı alırsam eksi yemek zorunda kalıyor.
No rest for the wicked.
Jeez Louise.
Şunu alayım. Arkadaşlar bir tane video atmışım. Onun görüntüsü çok net değilmiş. Özür dilerim netliği için. Zaten eksilik fena değil. Benim için zarar değil. Abim için zarar.
Off I go.
Maçımıza girdik. İyi oynamam gerekiyor bu maçta. Çok istiyorum yenmek. Eğer yenemezsem ne diyeyim? Hayır.
Silly sausage.
Ben buradan eksi yediğimi yine söylerim abime. Çünkü eksiyorum. Canım az. Gelme bana. Öleceğim sanki ya. Git. Vallahi sinir etti beni. Aa. Sen bir git.
Smoke, I can sure make it
Adam beni sinir etmeyecekti. Gidecekti.
candy.
Mortis gel. Mortis. Şşt. Oğlum ona da aynen öyle. Öyle. Seni de itelim. Aynen öl. Öl. Öl Mortis. Öleceksin sen. Seni almadan gitmem. Heh tamam. Daha. Arkadaşlar kendimi alana attım. Neyse. Bir maç daha atalım ama Crow'la. Dostluk maçı. Yoksa artırırım ondan. Ya çok güzel. Dayanamıyorum. Keşke hesap benim olsaydı. Eskiden hesap benimdi. Max çıktı, abime verdim hesabı. Poco mu? Ay Dynamike mı o diyecektim ki Poco'ymuş. Bot yedi gel. Aa Genie. Yapma. Abim beni öldürme. Kurban olayım beni öldürme. Boş yere bastık. Aa öldü. Şimdi ben bunu bassam, senin üzerine gitsem ölür müyüm? Abim olsa gidemez üzerine. Aa ulti de oldu, tamam yiyeceğim. Hiç Rosa falan varsa bu haritada öldüm ben. Aa arkadaşlar hep bunu yapıyorum ben ya. Çok hoşlanıyorum kutuyu böyle almaktan. Mantıksız ama ben böyle yapıyorum. Ama gerçek maçta ise işler değişiyor. Yapmıyorum.
Seni alacağım. Gel Pokoş. Yok. Ölüyorum ben. Olsun yine de öldüm. Keseceğim seni. Ölüyorum diyorum ama öldürüyor. Ölmüyorlar. Ay ölüyorum diyorum. Neyse boş verin diyemiyorum. Aldım. Aldım. Çok güzel. Abim şu an beni tebrik etmeli. Ama işte ne yapar? Döver beni. Neyse. Şunları ben böyle alıyorum arkadaşlar, tek atanlara, tek vuranlara, vuran karakterleri böyle yapıyorum. İki tanesini aynı anda alıyorum yani. Hiçbir şey anlamadınız ama ben anladım biraz. Oo gel. Jackie'yi ben ölmem. Ölürmüşüm ya. Ne? Arkadaşlar fena oynamadım. Size göre çok fena. Yorumlara yazın. Fena kötü mü oynadım, güzel mi? Neyse bu kadar, bu videoda bu kadarlık olsun. Gameteam'a gelmeyi unutmayın. Ben kalıcı olacaktım ki abim sinir etti beni, ben çıktım. Neyse. Siz o kulübe gelebilirsiniz. Abimle arkadaş olabilirsiniz. Hep bu kadarlık olsun video. Neyse siz Mega Crow'a bakın. Buraya bakmayın. <laughs> Neyse arkadaşlar bu kadarlık olsun video. Bay bay.